Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle dokuzuncu sınıfın kimya tekrar testinin birincisini çözeceğiz. Tabii bunun ikincisini de çözeceğiz, üçüncüsünü de çözeceğiz. Peki hocam niye bunları çözüyorsunuz diye sorarsanız. Çünkü dokuzuncu sınıf konusu T Y T konusu. Dolayısıyla e, M E P'in hazırladığı konular bunlar, sorular bunlar. E, biz de tabii ki de M E P'ten faydalanmamız gerekiyor. Belki benzeri üniversite sınavına çıkar diye. E, toplam burada on tane sorumuz var. Hızlı bir şekilde çözebileceğiz arkadaşlar. Tabloda kimya ve e, simya ile ilgili bilgiler verilmiş. Hangisinin hata yapılmıştır sorusu. Şimdi bu bir e, T Y T sorusu değil. Bu dokuzuncu sınıf sorusu. T Y T'de bu konu çıkmıyor. Oluyor, olup da bu konu çalıştıysanız çöp. Ama seneye olabilir mi? Belki. Gerçi yıllardır simya ile ilgili soru gelmiyor. Ama biz çözelim. Simya bir bilim dalı değildir. Doğru söylemiştir. Sistematik bilgi birikimi sağlar. Hayır. Simya öyle bir özelliği yok. Deneme yanılma yöntemine dayanır. Evet. Ben öğrencilerime şey diyorum biliyor musunuz? Simya deyince aklınıza anneniz gelsin. Kimya deyince de aklınıza tabii ki de Gülcan Hoca gelsin. Değil mi? Dolayısıyla öğrenciler beni evde değil laboratuvarda gördükleri için deneysel yöntemlerle çalıştığımı, teorik temellerle konuştuğumu ve değersiz metalin altına dönüştürebileceğimin yetkisini hiçbir zaman vermedim. Keşke öyle bir elimde tuttuğum altın olsa, değil mi? Bütün öğrencilerimi tuttuğumda altın oluyormuş. Wow, ne kadar güzel oldu. Dolayısıyla bu da olmayacak. Ee, peki hangisi hatalı oldu? iki ile dört, yani D şıkkı olmuş oldu. Devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden. Maddenin, e, madde örneklerinin yapısında bulunan kimyasal maddelerin tür ve miktarlarının saptanması çalışmalarını yapan kimya disiplinin aşağıdakilerden hangisidir? Ben şimdi aslında birer cümleyle bunları hemen açıklayayım. Organik kimya karbon temelli. Biyokimya da biyoloji ve canlılarla alakalı. Zaten aslında ben öğrencilerime şöyle söylüyorum. Biyolojide ne görüyorsunuz? Onun kimya ile ilgili, yani ortak kısmını düşünün. O yüzden canlılarla ilgili. Fizikokimyada fizikte ne görüyorsunuz? İşte ısı, enerji. Bunu aynısını kimyada da göreceksiniz. Dolayısıyla fizikokimya. Analitik kimya ise içerisinde analiz kelimesini görmeniz lazım. Maddeleri parçalıyor mu? Parça pınçık yapıyor mu? Bunları görmeniz gerekiyor diyorum. Ee, ve tabii ki de cevabımız burada madde miktarı saptandığına göre demek ki cevabımız B. Analiz aynı zamanda, analitik aynı zamanda nicel analiz ve nitel analiz olarak da ayırabiliyoruz. Endüstriyel kimyada yeni bir ürünü oluşturmuşsundur. Endüstride işlem yarıyordur falan filan bununla ilgili. Cevabımız B şıkkı olacak. Gelelim üçüncü soruya. Evet, bu soru bu arada iki ve üç çıkabilir. T Y T konusu çünkü. Üçüncü soru her sene geliyor. Bu sene de gelmeyecek anlamına gelmez. Hidrojenin ilk harfi H'dir. Evet, H kullanılır. Hatta helyumda ilk iki harfi kullanılıyor biliyorsunuz değil mi? Çünkü hidro, ikisinde hidrojen deseydik helyum içinde böyle bir şey olamaz.
E, alüminyumun A harfini kullanmıyoruz. Yanındaki ilk iki harfini kullandığımız için A L yazıyoruz. Karbonu da normalde bu carbon diye yazılıyor. O yüzden biz tabii ki de Türkçeleştirmişiz. Potasyumda e, evet bunun hiçbir alakası yok. Potasyum direkt K harfiyle yazılıyor. Dolayısıyla P değil. Kalsiyum, burada evet kalsiyum e, yine calsiyum diye yazılıyor normalde. İlk, ilk iki harfini alıyor. Bu doğru. Zaten her sene gelen soru tiplerinden bir tanesi. Üçüncünün cevabı da D şıkkı olacak. Gelelim dördüncü soruya bakalım. Bu da zamanında çok değerli olan bir soru. Çünkü böyle bir sembol sorusu çıktı. Yanda verilen güvenlik uyarı işaretlerinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir sorusu. Ben böyle bir kuru kafa görünce korkuyorum. Siz korkuyor musunuz bilmiyorum ama bir kere patlayıcı olsa bam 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 patlaması lazım. <laughs> Yani şekil olarak patlaması lazım. Aşındırıcı olduğunu görmek için böyle bir ele dökülen var. Bir de metale dökülen var. Orada böyle oyuk oyuk oluyor. O aşındırıcı. Radyoaktif için üç tane ünlem işareti var. Böyle ünlem işareti. Hatta bu sınav sorusunda çıkmıştı. Şöyle ben güzel çizemedim ama. Çevreye zararlı olan da balık var. Bir de ağaç var. Balık böyle deniz yüzünde çıkmış ölmüş gibi. Hmm, ağaç da solmuş böyle kupkuru kalmış gibi şekilde. E, geriye ne kaldı? Zehirli. Zaten kuru kafayı görünce zehir aklına gelebilir. Çıkabilir mi? Güvenlik işaretleri zamanında çıktı. Evet, atom modelleri verilmiş falan filan. O yukarıları biliyorsunuz, okumaya gerek yok. Siz zaten benden daha iyi okuyorsunuz. Türkçeniz benden daha iyi. Emin olun. E, atom modellerini kronolojik olarak sıraladığımızda hangisi doğrudur? Şimdi ben tabii ki de her şeyi ezberlettiğim gibi bunu da öğrencilere bir cümle olarak söylüyorum. E, hatta böyle bir melodi gibi yapıyorum. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr diyorum. <laughs> Tabii bunun bir şekillerle yapıyoruz. Eller, kollar falan oynuyor. E, Dalton bir kere ilk model oluşacak. Zaten bir kere çok da önemli değil. Siz bu üç şekilden gördüğünüzde en basiti, en kolayı hangi gözüküyor? Görsel olarak ya ben bunu kendim bile çizerim dediğin nedir? Şu ortadaki. O bu Dalton zaten. İlk bulunan bu. Sonra üçe bakıyorum. Ka-, e, yani o kadar basit ki bir şeyin içerisinde artı eksi konulmuş. Dolayısıyla aklıma Thomson geliyor. Üzümlü kek. E, birincisi ise bildiğin çekirdekten bahsetmiş. Ortaya bir şey koymuş. Etrafına elektron e, dizmiş. Demek ki bu da Rutherford. Zaten yukarıda da bunlarla ilgili tanım var. Okursanız zaten bunu daha rahat çözebileceksiniz. E, ben sadece görsel olarak bile anlamanızı istedim. Dolayısıyla cevabımız iki, üç, bir. Nerede bu? Bulamıyorum. Ha, iki, üç, bir E şıkkı olacak. Hemen neye geliyoruz? Tabii ki de altıncı soruya geliyoruz. Altıncı soru.
Kütle numarası, proton numarası falan filan. Evet, hangisi yanlıştır sorusu. Altıncı soru. Bakalım. Flor atomu verilmiş. Tamam, çok güzel. Ee, bu formül arkadaşlar, bu formülleri zaten birçoğunuz biliyor. Ben zaten formüllerle pek öğretmeyi yine sevmediğim gibi şöyle yapıyorum. Bu flor atomunu kocaman yazıyorum. Şuraya eksi bir yazıyorum. Bu on dokuz, bu da dokuz. Çocuklara diyorum ki bunu saat doğrultusuna doğru git. Şurada elektron sayısı, bunu topla bununla proton sayısını işte. Bu bu arada proton sayısı. Nötronu da araya yazıver diyorum. Burası on yapıyor. Şunu da topla, kütle numarası. Hatta bunu kanepe bile diyoruz. Bakın K N P. Yani hatta şekli de kanepeye benziyor zaten. Şöyle bir çizeyim mi size kanepe şekline benziyor mu benzemiyor mu diye. Benim bu arada resmim de iyidir yani. Ödüllerim var öyle. Durun ya, biraz görsel atayım ya oraya. Bakın kanepeye benzedi mi? Tabii ki de benzedi. Her zaman her yerde. Bildiğiniz kanepe yaptım. Evet. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. Hocaya bak. Ders anlatacağına resim yapıyor. Proton sayısını zaten hemen burada bulmuştuk. dokuz. Kütle numarası burada zaten. Hop. Nötron sayısı şu aradaki sayı da on. Atom numarası proton sayısıyla aynı şeydi. Hatta çekirdek yüküyle aynı şeydi. Bu üçü aynı şeyin laciverti diyorum ben hatta. Atom numarası dokuz. Elektron sayısını eksi biri neyle toplarsanız dokuz yapar? Tabii ki de on. Bir kere zaten arkadaşlar bunlar, bu atomlar e, soy gaz düzeyinde olmak zorunda. E, soy gaz düzeyini lütfen, lütfen ama lütfen elektron sayılarını yani proton sayılarını nötr haldeki proton sayılarını lütfen ezbere bilmeniz gerekiyor. Zaten onlar hep nötrdür. <laughs> Yani o da var. Neydi bunlar, hemen sayalım. iki helyumdu, on e, neondu, arkasından on sekiz, otuz altı diye gidiyordu. E, tabii ki de ona benzeyecek. iki tabii şu an ihtiyacı olmadığı için on. Eğer başka bir soruda on sekiz de olabilir ama kesinlikle ya on ya da on sekiz oluyor arkadaşlar. Tabii atoma göre değişecek. Ee, bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Gelelim yedinci soruya. Periyodik cetvel sorusu. Tabii ki de T Y T sorusu. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Buna göre yargılardan hangileri yanlıştır? Z'ye git. Z'ye baktım. Nerede? üç A grubunda. Üçüncü grup elementidir demiş. Yanlış. üç A grubudur arkadaşlar. Ama ve, ve lakin Lüpak buna on üçüncü grup demiştir. Hatta bununla ilgili denemelerde bile söylemiştim. Bunu arkadaşlar bildiğiniz normal sayı saymayı biliyor muyuz? Tabii ki de biliyorsunuz. Sayın, sayın ve şuraya on üç gelecek arkadaşlar. on üçüncü grup üç A grubudur. Üçüncü grup ise üç B grubudur. Tamam mı arkadaşlar? Bunu eledik. Hemen silelim şunu. Yanlış olduğunu söyledik. Y metal midir? Evet, buralar metaldi. Doğru. X'in elektron verme isteği T'den fazladır. Şimdi elektron kim verir? Metaller verir. X'e bakıyorum. T zaten bir kere metal verme, yani elektron verme değil, almaya meyilli. Dolayısıyla X'in elektron verme isteği T'den daha fazla olacak. Bu doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız A şıkkı olacak.
Vay vay vay, güzel sorular gelebilir mi? İnşallah. Çözelim de biz. İş gelmeye kalsın. X elementi üçüncü periyot on altıncı grup. Bakın on altıncı grup deyince gidip ne yapacaksınız? Baştan on altıya kadar saydığınızda bu altı A grubuna denk gelmiş olacak. Ve üçüncü periyot elementi. Y elementi için buna X yazayım. Y elementi için de ikinci periyot, ikinci periyot dört A grubu olduğunu söylemiş. Farkındaysanız ikisi de ametal. Dolayısıyla belki de bununla ilgili bir soru mu değil. Direkt atom numarasıymış. Ben ne yapın diyorum? Yine soy gazları ezberleyin diyorum. Helyum iki idi. on, on sekiz. Değil mi? Bir de buraya otuz altıya da yazacağım. Sırf daha rahat görmeniz için. Şimdi biz bir de bunlara ne demiştik? Bu sekiz A grubu, bir de bu birinci periyot, bu iki, bu üç, bu da dört. Sizin istediğiniz şey X nerede? Üçüncü periyotta altı A grubu. altı A nedir? Bundan iki öncesidir. Değil mi? iki öncesi. O zaman on sekizden iki çıkartırsanız ne olur? on altı protonlu olur. Bakın hemen X'i buldum. Gelelim Y'yi bulmaya. Y de dört A grubunda ikinci periyotmuş. Şimdi ikinci periyota gidiyorum. sekiz A'nın dört A'ya gitmesi için dört adım gitmesi lazım. Ondan da dört çıkarttığınız zaman ne olur? altı. Değil mi? Dolayısıyla cevabım C şıkkı olacak. Bakın Y'yi altı buldum. Yani gidip de iki, sekiz bilmem ne yazmaya gerek yok. Soy gazları bilin. Bu size hayatınızı kurtaracaktır arkadaşlar. Gelelim e, dokuzuncu soru. Böyle bir soru gelebilir mi? Tabii ki de yine T Y T konusu arkadaşlar. Şimdi e, elimde evet kimyasal türler verilmiş. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur demiş. Ben zaten isterseniz şu tanımı da okuyun. Ama tanımı okumadan da ben size hemen hızlı bir şekilde çözdüreceğim. Atom diyorsa aklınıza periyodik cetvel gelsin. Periyodik cetvelde demiri sadece görürsünüz. Diğerlerini göremezsiniz arkadaşlar. Demiri görürsünüz, değil mi? Tabii benim için şu an önemli olan atom dediğime göre sadece B ya da E olma ihtimali yüksek. Arkasından molekül diyor. Bir kere molekül demek ne demek? Onu da açıklayayım. Kovalent bağ taşıyacak. Demek ki bir kere ametal atom olması gerekiyor. Çünkü kovalent bağ sadece ametaller için geçerli. E peki ametali kim yapacak? Ya bu ya da bu yapacak. Ve nötr olması lazım bu arada. Nötr olması lazım. E, üzerinde zaten bir kere iyon diyorsa ben çocuklara diyorum ki ya çocuklar bu iyonla bitmiş. Yon yon. Yon yon deyince aklınıza ne gelecek? Ya katyon ya da anyon gelecek değil mi? Bu ikisinden başka bir şey yok. Katyonu da T harfinden hatırlayın. Artı yüklü. O zaman iyon diyorsa üzerinde artı ve eksi varsa kesin al diyorum. Bakıyorsunuz artı ve eksi sadece E şıkkında var e, ve A şıkkında var ama cevabımız zaten E şıkkı oldu. Burada da bu arada konu anlattık.
Ee, gelelim onuncu soru. Evet, yine bir T Y T konusu, T Y T sorusu. Bu arada hocam niye bunu söylüyorsunuz diyeceksiniz. Yani ileriki zamanda onuncu sınıf sorularını çözeceğiz. Orada onuncu sınıf konusu olabilir ama T Y T sorusu olmuyor. Yani her bir e, soru konu anlatılıyor ama T Y T konusu olmama ihtimali değil. Hiç olmuyor zaten arkadaşlar. E, bunu kesin kesin söyleyebiliyorum rahatlıkla. Müneccim değilim. Kazanımlara göre yapıyorum. Yani Ö S Y M bana kazanımları açıklamış. Ben de ona göre yapıyorum. onuncu soruda sodyum sülfür var. Tamam. Lewis yapısını göstermiş. Buna göre falan filan. İyonik yapılı. İyonik yapı nedir? Elektron alışverişine dayanır. Aldım verdim yapacak. Zaten bir kere ortamda sodyum var. Sodyum bir metaldir. Ki metalleri böyle artı üzerinde kullanırız. Ametalleri de üzerine içini sekize tamamlı, tamamlayıp üstüne de altı noktası olduğu için iki nokta geldiği için eksi iki yazıyoruz. Yani metal varsa iyonik olacak. Ametalle bağlaştığı, bağ yaptığı sürece. İki tane sodyum atomu birer elektronların kükürt atomuna vermiştir. Ee, bakalım öyle mi yapmış? Evet, bakalım. Sodyumun noktaları kime gitmiş? Kükürte gitmiş. Dolayısıyla ne oldu? Doğru olmuş oldu. Ee, peki devam edelim. Birlikte iki tane özdeş bağ vardır. Ee, yani sodyum buradaki kükürtle bir bağ yapacak. Tabii bunlar askıda kalmıyor. Bunlar bağ yapıyor. Ve dolayısıyla hatta zaten şuradan belli olmuyor mu? İki tane e, sodyum kükürtle bağ yapacak. Dolayısıyla bu doğrudur. E, iki tane özdeş demesi de ikisi de sodyum olması. Tamam mı? E, ve kükürtle bağ yapması. E, cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. Evet. Böylelikle dokuzuncu sınıf birinci tekrar testini çözmüş olduk. Bir sonraki YouTube, YouTube'a tabii bunları yüklüyorum arkadaşlar. E, ve bir sonrakinde de ikinci tekrar testi çözeceğim dokuzların. Sonra arkasından üçüncüsünü çözeceğim. Daha da yok zaten. Arkasından on. on da biliyorsunuz onuncu sınıf üniteleri de T Y T konusu. Onları da bir çırpıda çözeceğim. Onlar da yüklenecek. Sonra on bir, on bir A Y T konusu. on iki çözeceğim sonra. O da T Y T konusu. Şey, A Y T konusu. Dolayısıyla hani dokuz on önce yüklenecek. Arkasından on bir ve on iki gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyoruz. Beğen tuşuna basmayı da unutmuyoruz.